Alkışlarla kurdalemiz kesiliyor efendim.
Atalım mı? Hadi bakalım.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Evet, merhaba, kolay gelsin.
Sayın Başkanım.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı işler arkadaşlar.
Sefalar verdiniz Sayın
Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım, hoş Hayırlı işler.
Hayırlı işler arkadaşlar.
Hayırlı işler.
Efendim, geleneksel Hatay Günleri İstanbul'da muhteşem bir açılışla misafirlerine merhaba dedi. Hatay hem turizmde hem tarihte hem de lezzette dünyaya ve Türkiye kapılarını açıyor ve son zamanlarda da ciddi anlamda bir ilgi odağı haline geldi. İstanbul'u nasıl değerlendireceksiniz? Bunun yanı sıra Hatay'da çalışmaya devam ettiğiniz ve son günlerde son aşamasına geldiğiniz Expo ile ilgili bize neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımızla birlikte bütün çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Yenikapı'da çok güzel bir yer organize etmişler. Çok güzel bir fuar alanı yapmışlar. Burada olmanın bütün Hataylı olarak onurunu yaşıyoruz. Ve 10.sunu yapmış olduğumuz bu Hatay günlerinde Hatay'ın el sanatları, yemeği, tatlıları, belediyeleri, her şeyi burada ve bu hafta sonu pazar akşamı saat 10'a kadar burada organizasyon devam edecek. Hatay'ın demo şeklinde yemeklerini, tatlılarını gelen bütün misafirlerimize, yöresel ürünlerini takdim edeceğiz. Ama bunun dışında herkesi biz Hatay'a bekliyoruz. Hatay'ın o güzel Türkiye'nin lezzet köşesinde Hatay'da herkesi ağırlamak istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz Hatay kadim şehir, tarihin, kültürün, medeniyetin yüzyıllardır en önemli noktalarından bir tanesi, 13 ayrı medeniyete ev sahipliği yapmış. Coğrafyası çok güzel, ürünleri çok güzel, otantik bir yer, Akdeniz'in hemen kıyısında. Bir kısım Orta Doğu havası alıyorsunuz, bir kısım Akdeniz, bir kısım Kuzey Afrika. Yani herkesin bir ufak ufak çeşitliliğin olduğu çok lezzetli bir lezzet köşesi. Herkesi o kadim şehire bekliyoruz. Expo'ya gelince Expo yavaş yavaş artık ziyaretçilerini beklemeye hazır. O kadim şehirde iki ayrı noktada, biri ulusal çapta, biri uluslararası çapta eğlence, kültür, eğitim, tarih, botanik, Her şeyin olduğu iki tane alan yaptık. Biri 100 dönüm, biri 220 dönüm alan ve bu alan içerisinde isteyen uluslararası alandaki bahçeleri ve gastronomi lezzetini isteyen Hatay ve Hatay gibi yemek çeşidinin bol ve güzel olduğu noktaları görme şansını elde edecektir. İster Antakya Defne'ye, ister İskenderun Arsuz'a gelsinler ama bizim gönlümüz ikisini de gelmelerinden yana. Şu anda İskenderun Defne'nin %100'ü bitmiş durumda. Sadece uluslararası bahçeler kurulmakta. Geri kalan kısmında Antakya Defne kısmında %97'si bitmiş durumda. %3'lük kısımda oyalanıyorlar. Sadece Expo aylarında değil, Expo'dan sonraki uzun yıllarda Hatay'ın her noktasında her güzelliğini yansıtacak önemli organizasyonlara da ev sahipliği yapacaklar.